Aşkının imkansız olduğuna inanırken taşıdığın o ağır yükü görüyorum. Bil ki her gözyaşın semalarda yankılanıyor ve bugün, kalbinin özlemle beklediği cevabı getirmek için buradayım. Melekler sadece dualarını duymakla kalmadı. Aşk kaderinin iplerini şimdiden örmeye başladı bile. Onu düşündüğünde hissettiğin o acı mı? Evrenin her şeyi yeniden düzenleme şekli işte. Kavuştuğunuzda her parça mükemmelce yerine oturacak. Hiçbir şey boşuna değildi. Aldığın her hayır, seni ilahi evet'e hazırlıyordu. Tam ihtiyacın olan anda çalan o şarkıyı biliyor musun? Ya da sürekli karşına çıkan o sayıları. Bunlar tesadüf değil, meleklerin fısıltıları. Devam et. O geliyor diyorlar. Uzak sandığın aşk, düşündüğünden çok daha yakın. Yolun o kadar mükemmel hazırlanıyor ki, geriye dönüp baktığında her adımın neden gerekli olduğunu anlayacaksın. Yalnızlık anların bile bir amaca hizmet ediyordu. Seni hak ettiğin aşka hazırlıyordu. Rüyanda gördüğün o önsezi mi? Gerçekti. Evren, gelecekten parçalar gösteriyor. Bu görüntüleri kalbinde sakla. Çünkü yakında anlam kazanacaklar. Onun dokunuşu, sesinin tonu, hissedeceğin huzur. Hepsi kozmik sahnelerde hazırlanıyor. Ayrı düşürdüğünüzü sandığın engeller gerekli sınavlardı. Tıpkı kuyumcunun ateşte altını arıtması gibi, Tanrı karakterini bu aşk için arındırıyordu. Artık onu almaya neredeyse hazırsın. En beklemediğin anda ortaya çıkacak. Belki hiç tahmin etmediğin bir yerde, bir kuyrukta, bir kafede, hatta hep olduğu yerde. Ama gözlerin göremiyordu. Kadim bir ruhu tanır gibi olacaksın. Kalbinin hep bildiği bir yuva. Sinkroniziter artacak. Rüyaların daha canlı hale gelecek. Sezgilerin keskinleşecek. Bunlar kutsal buluşmanın yakın olduğunun işaretleri. Uyanmakta olan bu içsel bilgeliğe güven. Kalbini hazırla ama endişeyle değil, kutsal bir beklentiyle. Tıpkı ilkbahara hazırlanan toprak gibi, duygusal kışın sona eriyor. Dikenlerin arasından çiçekler filizlenecek. O da senin için hazırlanıyor. Bu arada melekler son engelleri kaldırmak için çalışıyor. Her duan, kaderleriniz arasında köprüler kurdu. Yakında bu köprüler buluşacak.
Şüpheler geldiğinde unutma. İlahi olan asla geç kalmaz. Tanrı'nın zamanlaması kusursuzdur. Gecikme sandığın koruma, tesadüf sandığın ilahi takdirdir. Aşkın yıldızların üzerine yazılıyor. Gökler aşk kaderin yüzünden hareket halinde. Melekler çalışıyor, yıldızlar diziliyor. Kalpler uzaktan uyumla atıyor. Her şey senin lehine işliyor sevgili. Bu yolculukta asla yalnız değilsin. Ruhsal gözlerini açık tut. Cevaplar beklenmedik şekillerde gelecek. Bir ayette, bir tavsiyede, tam doğru anda yüzünü aydınlatan bir güneş ışınında. Tanrı tüm elementlerle konuşur. Gelecekteki aşkın şimdiden seni rüyasında gördü. Bir yerlerde, sebebini bilmeden senin özlemini çekiyor. Yollarınız kesiştiğinde, uzun süredir ayrı olan iki melodi nihayet uyum bulacak. Bu mesajı kalbinde sakla. Zor günlerde hatırla. İmkansız sandığın şey mümkün olmak üzere. İnancını yitirdiğin mucize hala umut adına yanıt veriyor. Onu tanıdığında, geçmişteki her hayırın neden gerekli olduğunu anlayacaksın. Her kırık kalp seni bu aşka biraz daha yaklaştırdı. Hiçbir şey boşa gitmedi. Her gözyaşının karşılığı verilecek. Melekler şu an etrafını sarıyor. Aşk vaatlerini fısıldıyor. Bu varlığı hisset. Derinden seviliyor. Yönlendiriliyor ve korunuyorsun. Mutlu sonun kaderin sayfalarında çoktan yazılı. Huzur içinde kal, savaşçı ruh. Hikayenin en güzel bölümü başlamak üzere. Ve o geldiğinde, ruhunun derinliklerinde bileceksin. Her adım buna değdi. Gerçek aşk sana doğru geliyor. Güven. İnan. Kabul et. İlahi aşk hikayen daha yeni başlıyor.